Başkentten merhaba sevgili izleyiciler.
Merhabalar, gündemin önemli başlıklarıyla yeniden karşınızdayız.
Sevgili izleyiciler, dış politika turu yapacağız biraz. Konuğumuz AK Parti İstanbul Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu üyesi, Karadeniz Ekonomik İşbirliği Parlamenterler Asamblesi Türk Grubu Başkanı Doktor İsmail Safi. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Günaydınlar, hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olasınız. Bir Karadeniz e, İşbirliği Asamblesi Türk Grubu Başkanısınız ama biz biraz Orta Doğu'dan başlayalım istiyoruz.
Orta Doğu, evet. Evet.
Suriye'de çok önemli gelişmeler var. İki meslektaşımızı kaybettik. İsterseniz oradan bir haber okuyalım, sonra sizden değerlendirmenizi alalım.
Evet, Milliyet sürmanşetten vermiş, gazeteci mezarlığı. Suriye'de ikisi yabancı, üç gazeteci daha öldü. Dünyanın ünlü savaş muhabirlerinden Amerikalı Maria Colvin'le Fransız Remi Aulic Esad kurbanı. Suriye'de Esad'a bağlı güçlerin düzenlediği saldırılarda üç gazeteci daha hayatını kaybetti. İngiliz Sunday Times için çalışan Amerikalı ünlü savaş muhabiri Maria Colvin ve Fransız foto muhabiri Remi Aulic dün, Suriyeli gazeteci Rami El Sayed ise önceki günkü roket saldırılarında yaşamını yitirdi. otuz yılda Lübnan'dan Bosna'ya neredeyse tüm savaşları izleyen Colvin bir gözünü Sri Lanka'daki çatışmalarda kaybetmişti. Bu arada geçtiğimiz hafta da Fransız e, ünlü bir televizyoncu yine bu çatışmalarda hayatını kaybetmişti. Önceki ayda sanırım bir gazeteci yine Suriye'de yaşamını yitirmişti.
Evet, Türkiye sınırında da bir başka gazeteci hayatını kaybetti.
Evet.
Tabii ki sadece gazeteciler değil, Suriye'de insanlar ölüyor ve günlük yüz kişi, yüz on kişi öldü şeklinde haberler geliyor.
Evet. Evet. Maalesef.
Suriye değerlendirmesi alabilir miyiz sizden?
Evet. Yani söylediğiniz gibi burada belki hani iki gazeteci olunca belki bilmiyorum taraf mı tutuyorsunuz, böyle bir meslek <laughs> taassubuyla mı yaklaşıyoruz, ama bu da tabii çok önemli çünkü o kadın e, gazeteci kendisini bu işlere adamış ki hani daha dün öldürülmeden önce oradaki ölen çocukların durumunu bütün dünya kamuoyuna, kör kamuoyuna onu göstermeye çalışıyordu.
Evet. Evet.
Belki hatta yani bundan da oradaki bazı gözlemciler olayın biraz da bu gazetecilerin bu tavrının, bu tutumunun, yani Suriye'de yaşanan vahşetin boyutlarını dünya kamuoyuna aktardığı için birinci hedef olduğu da düşünülebilir. Çünkü orada ben de evet haberi <clears throat> okuduğumda orada yani sadece o eve on bir tane havan topunun isabet ettiğini, yani burada gerçekten bu Esad rejiminin gerçekten bu manada gözü ne kadar gözü kara olduğunu ve hiçbir vicdanı insanı artık bir noktayı tanım, tanımadığını işaret ediyor.
Bence de çok önemli bir nokta. Evet. Evet.
Tabii o gün orada Belki iki tane gazeteci öldürüldü ama aynı zamanda etrafında on bir kişiyle birlikte öldürüldü.
Evet.
Edindiğimiz bilgiye göre ki söylediniz biraz önce, yaklaşık yüz kişi iki gün içinde yüz kişi kaybe-, e, hayatını kaybetti. Bu rakamlara baktığımız zaman tabii rakamlar iki, on bir, yüz ama hemen arkadaki rakamların on bin kişiye dayandığını da burada ifade etmek durumundayız yani.
Evet.
Maalesef burada böyle e, insanlık dışı bir takım olaylar vuku buluyor ve dünya yine e, söylendiği gibi üç maymunu oynuyor. Yani görmedik, duymadık, bilmiyoruz gibi bir durum sergileniyor. Burada tabii dünya kamuoyunun bu tavrı karşısında Türkiye'nin gerçekten çok böyle insani, vicdani bir duruş sergilemesi. Bütün işte Başbakanımız, Cumhurbaşkanımız, dış politikamızla Suriye'nin yanında olmamız ve bu akan kanı durdurma adına çok ciddi bir çalışmanın içinde olduğumuzu herkes görüyor. Daha bugün işte biliyorsunuz, yani dün Dışişleri Bakanımız bugün işte Tunus'ta e, Suriye'nin dostları toplantısı var. seksen ülkeden katılımlar var. Dışişleri Bakanımız e, bizzat orada, yani hem NATO ile, Amerika Birleşik Devletleri ile, Avrupa Birliği ile, Rusya ile, Çin'le, hepsiyle artık bu akan kanın durdurulması için bir inisiyatif üstlenilmesi gerektiğini ifade ediyor.
Bu Suriye'nin dostları toplantısında Rusya'nın katılmayacağı ileri sürülüyordu. Şimdi Birleşmiş Milletler'deki kararda Rusya ve Çin vetosuyla karşılaşmıştık.
Evet. Hmm.
Rusya'nın hemen ardından Suriye'ye koştuğunu gördük Dışişleri Bakanı'nın. Şimdi ise toplantıya katılmayacak. Buradaki Rusya'nın tavrı ne derece samimi sizce?
Şimdi biz e, geçen belki birazdan onu da tartışacağız. E, iki gün önce de biz Rusya'daydık. Soçi'de bunlar hep masaya yatırıldı. Orada Rus dış politikacıları da vardı, akademisyenler vardı, evet, gazeteciler vardı. Orta Doğu'dan çok sayıda gazeteciler vardı. Biz bunu orada da tartıştık ve gerçekten çok samimi bir biçimde Rusya'nın, ben onlara kendim ifade ettim. Yani Rusya'nın dış politikasına biz Türkiye olarak saygı duyuyoruz. Yani ama burada bir insanlık dışı bir olay vuku buluyor, buluyor ve siz bunun, yani o bu zalimler tarafında, yani bu öldürmeleri gerçekleştiren taraftasınız. Öyle gözüküyorsunuz ve sizin bu tavrınız devam ettiği müddetçe bu Suriye'de Esad rejimine de bir güç veriyor, destek veriyor ve bu nedenle de katliamlar devam ediyor. O nedenle Çin, hatta Çin'de biraz daha bir belki bir yumuşama oldu. Rusya'nın da bu tavrından vazgeçmesi ve Türkiye'nin yanında olmasını, biz bunu açıkça onlarla konuştuk.
Ne karşılık veriyorlar siz bu eleştiriyi dile getirince?
Ya bunun kendilerince tabii bir takım e, düşüncelerini ortaya koyuyorlar. İşte burada başka bir planların olduğunu kendilerince tabii işte e, onların öteden beri Batı'yla, işte NATO'yla, Amerika Birleşik Devletleri'yle öteden beri bir rekabeti, bir çatışma e, alanları mevcut. Onu da onlar bu bağlamda değerlendirdikleri için, yani mesela İran konusunda olayın tam iç yüzünü bilmeden, Suriye konusunda olayın tam iç yüzünü bilmeden, çok derinlemesine belki hesaplar yapmadan direkt kendilerini belli bir diğer kutba koyuyorlar.
Bu çok yanlış bir politika ve bu, bu, bu politikayı uyguladıkları müddetçe de onların her e, durumda, yani Libya'da olsun, Suriye'de olsun, işte Orta Doğu'daki, Afganistan'da olsun birçok yerde, hatta işte Balkanlar'da biliyorsunuz bütün bütün o şeylerde hep diretiyorlar. Sırbistan meselesinde, Kosova meselesinde ve hepsinde de kaybediyorlar. Rejimler devrildikten sonra ondan sonra Rusya kaybeden tarafta yer alıyor.
Yani düşünmeden sadece bir taraf olmak adına yapılan bir girişim mi?
Yani bu Rusya tabii yani çok böyle derinlemesinde sanki kendilerince bir hesapları var. Ama o hesap sanki biraz anlık hesap gibi. Çünkü belli Suriye rejimi gidecek. Yani bunu herkese bugün uluslararası ilişkiler bölümünde okuyan basit öğrencilere bile sorduğumuz zaman onlar yani gün bile verebilirler. Belki gün vermek mümkün ama bir yıl içinde bu rejimin daha fazla ayakta kalamayacağını söylerler. E o zaman hani en azından e, dış politikaya biraz çıkarlar açısından da baktıkları bildiğimiz Ruslar veya Batılıların, herkes Türkiye gibi düşünmüyor. Yani mesela biz dış politikaya bizim baktığımız zaman dış politikamızda öyle çok çıkarlar, çıkar eksenli bir duruş yoktur. Evet. Yani zaten Batılıların biraz da anlayamadıkları nokta bu. Yani siz niye burada duruyorsunuz o, o zaman? Evet. Yani niye bu kadar bu işin sahibi oldunuz, bir kendi iç meselenizi haline getirdiniz ve her şeyinizi ortaya koyuyorsunuz. Bir bakıyorlar hani burası Libya olsa bir şekilde anlayacağız diyorlar. Çünkü Libya'nın doğalgazı var, petrolü var, parası evet. var. Dünya bankalarında en azından beş yüz milyar doları var. Hani bundan pay almak için yapabilirsiniz. E, Suriye'de bu yok. Hakikaten hiçbir şey yok. Yani bu işin tarafı olduğunuz zaman aslında sorunların da tarafı oluyorsunuz. O zaman
Aslında kendi niyetlerini mi ortaya koyuyorlar? Hani Libya olsa anlardık ama Suriye'ye neden derken kendileri Libya'ya müdahale etti.
tabii bir tabii tabii yani onlar
Şimdi ise Suriye'de kararsız kalıyorlar.
zaten değerlendirmeleri tamamen bu mihval üzerinde yapıyorlar. Yani orada ne var, ne kazanılabilir bu cihetten yaptıkları için bizi anlamakta zorlanıyorlar. Yani bunun altına bir şey de aramaya çalıştıkları zaman hiçbir şey çıkmıyor. Bizim dış politikamız bizim çıkarlar, menfaatler üzerinde kurulu değildir. Bizimki burada hiçbirinin belki yani uluslararası ilişkiler biliminde onların okuduğu veya okuttukları o literatürde de bunun karşılığı yok. Biz burada insanı, vicdanı ve adalete dayalı bir dış politika. Yani gidip orada güçlünün yanında olmak varken Hafız, Hafız Esad güçlüydü.
Evet.
Onun oğlu da güçlüydü, Beşar Esad, ve biz onunla bir dostluk kurduk. Çünkü bu vesileyle de onları daha doğru yerde, daha iyi yerde ve reformlarda yaparak halkıyla daha böyle bir iyi iletişim, diyalog kuran, onunla halkıyla birlikte hareket eden, dünyayla birlikte hareket eden, Türkiye ile hareket eden bir noktaya çekmeye çalıştık. Ama sonuçta biz baktık ki yani gelinen noktada yani bizim başta Esad'a bir düşmanlığımız olsaydı bunu herkes anlayabilirdi. Bizim öyle bir düşmanlık yok. Tam tersine inanılmaz derecede güzel bir ilişki var. Sayın Başbakanımızın Esad'la, hanımefendinin oradaki hanımefendiyle çok güzel diyaloğu vardı. Ülkeler arası ilişkilere baktığımız zaman gerçekten Ortak Bakanlar Kurulu yapacak. Yani vizeleri kaldırmışız, evet. Ortak Bakanlar Kurulu yapacak bir noktaya getirmişiz. Yani ne oldu da bu noktadan sonra Türkiye saf değiştirdi? Türkiye şunu söylüyor. Yani evet. Biz dış politikamızda biz diyoruz ki eğer biz yani yönetimle halk arasında bir seçim yap- yapmak durumunda kalırsak bizim yerimiz, bizim yanımız, tarafımız halkın tarafıdır.
Bu ne oldu da ilişkiler bu yere gitti sorusuna Sayın Davutoğlu, biz Esad'ın Suriye'nin Gorbaçov'u olmasını istemiştik ama o Milošević olmayı tercih etti diye bir yorum yaptı.
Aynen öyle. Çok yani evet, yaptığı açıklama bu bütün resmi çok iyi ifade ediyor.
İşte Gorbaçov'la
Evet.
Burada Sayın
Milošević arasında düşünürsek.
Aynen öyle.
Davutoğlu'nun bir başka açıklaması daha var. Suriye'nin gündüz gözüyle evlerin bombalandığı bir Yugoslavya olmasına izin vermeyeceğiz diye.
Vermeyeceğiz, evet.
Ne yapacak Türkiye? Türkiye ne yapacak? Arap Birliği ne yapacak?
Evet. Evet. Ne yapacak?
Dünya ne yapacak? Bu konuda biraz da onu konuşalım.
Evet. Evet. Biraz şimdi mi biraz?
Evet.
Ha, <laughs> biraz sonra ha, biraz da konuşalım.
Onu konuşalım. Yok. Evet. Biraz daha konuşalım.
Biraz sonra onu. Şimdi orada dikkat çekmeye çalıştığı nokta aslında çok seçili, cümleleri de çok seçili bence.
Ne yapılacak?
Yani e, e, Bosna Hersek olmasın.
Evet. Evet. Olmasın.
Ha, Bosna Hersek.
Yani
Niye bunu söyledi? Çünkü Bosna Hersek'te bir etnik dinsel yapı var. Yani bu Bosna'yı çok büyük kanlı bir savaşın içine itmiş, itmiştir ve yüz binlerce insan orada, mazlum insanlar öldürülmüştür. Ve sonuçta da o Yugoslavya olduğu gibi dağılmıştır.
parça.
Ve ortaya da birbirine düşman yedi tane ülke ortaya çıkmıştır. Bunların belki barışmaları bile çok ileri, yakın bir gelecekte zor gözüküyor. Şimdi aynı e, senaryonun bugün Suriye'de işletilmeye başladığını gördüğü için Sayın Davutoğlu evet. bunun altını çok dikkatlice çiziyor. Bunu çok önemsiyor. Çünkü bu bölgede yapılmaya çalışılan şu anki senaryo, e, baştaki en önemli senaryo bir etnik bir ayrılığa, e, şablona oturtulacak bir coğrafya. Bir parçalanma yapılmaya çalışılıyor. İşte bir tarafta Şiiler, diğer tarafta Sünniler. Baş ana ayrım bu. Bununla da yetinilmiyor.
Bir etnik ayrışma, bir mezhepsel ayrışma.
Bunun ha aynen öyle. Buna ilaveten bu dinsel, e, mezhepsel ayrılımcılığa ilaveten bir de etnik ayrılık evet. hikayesi de, senaryosu da buna oturtulmaya çalışılıyor. Bu başladığı zaman, yani bir kardeş savaşı başladığı zaman gerçekten bu tarihsel bir kine dönüşür. Bunun e, tamir edilmesi, düzeltilmesi yıllar, belki asırlar alabiliyor. Bu da Orta Doğu'ya, yani inanınız, benim inanıyorum çünkü bazı güçler, yani bunu çok açıkça ifade edebiliriz. Yani masa başında yapılan bir takım planlar, küresel planlar var. Burada onların bazılarının bu bölgede bir takım senaryoları, oyunları var. Yani böyle Yıllık, ha şu işte Suriye'yi devirelim bugün oradan günlük falan planlar değil. Bunların on yıllık, elli yıllık, yüz yıllık planlar var burada. Ve şimdi bugün bazı şeyleri belki tam olarak anlayamayabiliriz ama bunlar on yıl veya elli yıl veya yüz yıl sonrasının aslında alt e, planlarının yapıldığını gösteriyor ve o nedenle de buraya, bölgeye çok ciddi nefret ve kin tohumları, nifak tohumları atılıyor. Çünkü bunlar bir girdi mi bünyeye, bir girdi mi bunların yüz yıl, yüz, onlarca, yüzlerce yıl çıkması mümkün değil. Halen bugün mesela Orta Doğu'da Türkiye'nin belli bir konumu vardı. Orada bizim belli bir adalet, bir düzen, bir barış getirdiğimizi bütün e, e, tarih bunu ifade ediyor. Evet. Ama bir bakıyorsunuz tarihin belli bir döneminde İngiliz ajanlarının bölgedeki bir takım çalışmaları, bunlar ortada, İngiliz planları ve bu plan, planlar çerçevesinde atılan o nifaklar bugün halen yüz yıldır biz bunları tamir edemiyoruz.
Evet. Evet.
O nedenle bütün ülkelerin, aydınların özellikle ve özellikle yöneticilerin bu konuda çok hassas olmaları gerekiyor ve halkı bu tür e, kötü oyunlara, planlara karşı da uyarmaları, uyanık tutmaları ve kendilerinin de bilhassa bu oyunlara alet olmamaları gerekiyor.
Biraz Suriye'den İran'a geçmek istiyoruz. İran, e, Suriye'de yaşananlar İran'ın bir provası şeklinde değerlendirmeler de yapılıyor. Siz bu olaylarda İran'ı nerede görüyorsunuz ve İran'a müdahale gibi bir takım söylentiler, beklentiler, tartışmalar yapılıyor. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi tabii şey denir yani, cin şişeden çıktı. Gerçekten cin şişeden bir defa çıktı. Pandora'nın kutusu açıldı.
Açıldı.
İçinden çok şey çıkacak. Ama öyle anlaşılıyor ki yani Orta Doğu'da başlayan e, bu hareket, bu e, transformasyon, her neyse bunun adı, bu sürüp gidecek. Bu e, Tunus'ta belki başlamıştır ama bizim düşüncemize göre eğer bu bir e, değişim hareketi ise bunu tartışırız belki biraz sonra.
Evet.
Bunun belki Türkiye'de daha yumuşak, soft bir devrimle başladığını, özellikle AK Parti hükümetiyle bunu da ifade edebiliriz. Ve yani e, Arap Baharı'ndan önce aslında dünyada yaşanan bu Arap Baharı